Evet. E, isterseniz buz koyabilirsiniz, isterseniz buz koymayabilirsiniz. Ama ben buz koymayacağım. Onu daha sonra yapacağız, söyleyeceğiz. Evet, şimdi süt koyacağız. Video çekiyorum. Evet. Şimdi buradan bir şeker. Buradan bir şeker aldık. Şeker aldık. Şimdi ben bir bunu kullanayım. Evet. Bunu aldık. Bunu alıyoruz. Bu hiç hep kirlenmiş. Olur. Evet, bunu yıkadık. Bunu koyduk. Evet, şimdi kahveye çıkalım. Kahveye çıkalım. Kahve çıkalım. Şimdi bunu açalım. Hepsini açalım. İlk önce neyi koymak istersiniz ama ben ilk önce sütü koyacağım. Bunu çıkartacağız. Çıkarttık. İlk önce sütü koydum. Ben çok az koydum. Bu kadar da. Bu kadar da koydum. Yeter. Tamam, yeter. Şimdi bu bunu buzdolabına kaldırıyoruz. Şimdi bunu buzdolabına koyduk. Şimdi Şimdi bunu buzdolabına kaldırdık. Evet, şimdi bunu burada kalsın. İyi, şimdi bunu bir şekilde koyalım. İki tane koyacaksınız, kaç tane koyacaksınız koyun. Ama ben iki tane koyacağım. Ben iki tane koyuyorum ama. Siz nasıl isterseniz koyabilirsiniz. Şimdi buna bir şeker, ay bir şey koyacağız. Nescafe. Nescafe'yi koyacağız. Bu Nescafe gördüğünüz gibi. Şimdi şimdi bunu açacağız makasla. Ben açamadığım için siz açarsanız açabilirsiniz.
Şimdi bundan buna. Şimdi bu burada kalsın. Bu ne kalacağız? Ben çok az koyuyorum. İsterseniz çok koyabilirsiniz. İsterseniz de koyabilirsiniz. Orta koyabilirsiniz. Hangisini isterseniz. Ama ben çok az koyuyorum. Bu arada o dediği için. O yüzden onun sözünü dinliyorum. Çocuklar veya büyükler ve veya izleyenler. Bak çok az koyuldu. Bakın çok az koyuldu. Şimdi bunu çöpe atacağız. Çöp. Çöp. Çöp şimdi. Bu arada çöpe. Neyse bakalım. Neyse. Şimdi bunu o kaşığıyla veya, veya iyi kaya kullanmıyoruz. E, burada kullanacağız. Bakın. Bunları karıştıracağız. Karıştırdık mı? Karıştırdık. Şimdi bunu bir buraya atacağız. Şimdi bunu karıştırdık ve bunu iki dakika bekleyeceğiz. Ama dakika size söylemeyeceğim. Evet. Şimdi bunu yapacağız. iki dakika. Evet, şimdi iki dakika bekle. Şşt, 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 şşt. Abone olmayı bilmiyorum. Abone olmayı unutmayalım. Şşt. Şşt, şşt, şşt. Olmadıysa iki dakika değil üç dakika, olmadıysa dakika dört dakika bekleyiniz. beş dakika da bekleyebilirsiniz olmadıysa.
İki dakika. Doldu. Böyle yapalım. Böyle yapalım ve doldu hemencik. Şimdi bekliyoruz. Bekliyoruz. Diyor inşallah. İstersen kahve tarifimiz, tarifimiz kahve tarifimiz bitmişti. İsterseniz buzu koyabilirsiniz, isterseniz buzu koymayabilirsiniz. Ama ben buzu koymayacağım. Siz nasıl isterseniz. Ama isterseniz diyorum. Ama ben hiç koymayacağım. Bu kadar benimki. Tamam. Bir bu makası koyuyoruz. Her şey hazır değil mi? Bakın buraya. Tamam, her şey hazır. Bye bye.